Şimdi millet, bu Bitlis tütünü ben aldım, çok süper bir tütün. Böyle iki kilo. Yıllardır ben bu tütünü içerim. on numara beş yıldız. Bu şey olan, orta olan. Özelliği dersen ki bir gram toz, toz toprak bulamazsınız. Şöyle adam yollamış. Bana bak, kalıbıyla çıkacak. Olduğu gibi. Görüyor musunuz? Bak. Böyle. Bak. Hiç toz moz bir şey yok. Görüyor musun? Bak. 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 Hiç. Şey gibi böyle. Saç. Görüyor musunuz? Çok süper bir şey. Bunun sapsarı olanı var. Arkadaşın aldığı para helal olsun adama. Gerçekten süper ötesi. Ben Bitlis diyorum. Başka demiyorum. Bak. Kutusuna tekrar alıyorum. Bak, olduğu gibi. Görüyor musunuz? Bu. Gördün mü? Bak. Hiçbir şey yok. Şiddetle tavsiye ediyorum. Adıyaman tütünlerinin e, ömrü en fazla yirmi gündür. on beş yirmi gün. Çünkü göz gözdür. Onlar hemen Adıyaman'ınki çöp olur gider, küflenir. Bu tütün ben aldım. Yıllardır kullanırım. dört ayda kullanıyorum. beş ayda kullanıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Bak. Bu da geçen sefer almıştım. Bu da hafif olanı. Görüyor musunuz? Sapsarı. Bak. Görüyor musun? Ben bununla başka içemem. Süper bir tütün. Böyle. Bir şey demiyorum. Adam Allah razı olsun diyorum kendisine. Bu videoda ben video olsun diye çektim. Kanalıma eğer abone olur, like atarsanız memnun olurum. Herkese şimdiden çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun. Bitlis ilimize selam, sevgi olsun. Yıllardır abi bana gönderir öyle kargoyla bana Bitlis'ten. Süper bir tütündür. Aldı para da helal olsun. Ha, fiyatlar da değişiyor. Toptandan parengende fark eder yani. Diyeyim, eyvallah.